Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Hazal Subaşı ve Kaan Meriç'e özel fotoğraflar sizler için gelmeye devam ediyor. Oyunculardan gelen en güzel göz okşayıcı kareler yine beğeniyle karşılandı. Sevilen oyuncularımızdan bu rengarenk kareler umarım sizlerin de hoşuna gidecek. Güzelliğiyle göz okşayan Hazal Subaşı, yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kaan Meriç'ten gelen en güzel kareleri seçerek videomuzda paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.